Arkadaşlar herkese selam. Bildiğiniz üzere ek iki başvuru değerlendirme formu üzerinden usta öğretici başvurularını değerlendiriyoruz. Bu forma ulaşmak için Hayat Boyu Öğrenmenin web sitesinden, politikalardan, mevzuattan, yönetmeliklere girerseniz, buranın da en altına inerseniz ekler bölümünde ek ikiye ulaşabilirsiniz. Şimdi bu ek iki puan tablosunu daha önce kanalda değerlendirmiştik ama ufak ayrıntılar var. Özellikle üst kısımda sorun yok ama alt kısımda eğer ek bir puanınız varsa onun nasıl yansıyacağını beraber uygulamalı olarak görelim. Arkadaşlar diyelim ki ustalık belgesi ya da meslek lisesi diplomasıyla başvuru yapıyorsunuz ve iş deneyiminiz de epeyce var ve on puan da oradan alıyorsunuz. Yani meslek lisesi diplomasından on puan, iş deneyiminden on puan alacak şekilde bir başvuru yapıyorsunuz. Şimdi ben başvuru için örnek bir gösterimde bulunayım. Mezuniyet belgelerine İmam Hatip Lisesi'ni ekledim. E, iş deneyimi kısmına on puan alacak şekilde ekleme yaptım. E, mesleki kurs bitirme yerlerine ustalık belgesi eklemiştim ama onu sileyim. Diğer belgeler kısmında burada da bir belgem var. Onu da sileyim. Boş bir ekran olsun. Kurs seçimi yapayım bir tane. E, Tokat merkeze e, bir tane Elifba kursu seçimi yaptım. Son bölüme geldim. Başvuruyu tamamlayın bölümünde. Bakın arkadaşlar, Tokat merkezdeki başvurumun puan değeri yirmi. Nereden geldi bu yirmi puan? Mezuniyet belgesi kısmına eklediğim meslek lisesi ve iş deneyimi kısmına eklediğim iş deneyiminin on puanı eklendiği için yirmi puan toplamda elde ettim. Peki diyelim ki ben e, din eğitimi alanında bir de ön lisans programı bitirmiş olayım. O zaman ne olacak puanım? Ek iki tablosuna göre ön lisans programını eklediğim zaman yirmi beş, ek puan kısmında eğer başka bir alandan ön lisans beklersem ise iki puan edecek. Şimdi onu bir deneyelim beraberce. Diyelim ki ben gene ön lisans olayım. Ön lisans. Mezuniyet bölümüm de gene din eğitimi alanı olsun. Hemen ben onları hazırlayayım, öyle bağlanayım. Şurada gördüğünüz gibi ön lisans, buradan ilahiyat, buradan da rastgele bir belgeye ekledim şu anda. Bakın ön lisansımız da altta görünüyor. Şimdi puanlamaya bir tıklayalım. Bakalım kaç puan alacak. otuz beş puan görünüyor. Peki niye otuz beş oldu? Arkadaşlar ön lisans kaç puandı? Şuradan bir bakalım. Ön lisans yirmi beş puan. Diğer on puan iş deneyimi.
Peki ek puan alamadı mı? Hayır, ek puan burada yok. O yüzden ek puan alamamış oldu. Yani meslek lisesinden bir ek puan gelmiyor. Ön lisanstan, lisanstan geliyor ama meslek lisesi ek puan durumuna düşüyor. Şu anda bölümden sadece biri değerlendirilecektir ibaresi var ya. Ön lisans değerlendirildi. Şu alttaki İmam Hatip diplomasının puanı eklenmedi. yirmi beş buradan, on puan buradan aldı, otuz beş yaptı. Peki gelelim, eğer ki bir de lisans da ilahiyat bitirmiş olsun. O zaman ne olacak? Ben buradan lisansı, buradan ilahiyatı seçtim. Bu da aşağı eklenmiş oldu. Şimdi başvuruyu tamamlayın bölümünden kaç puan aldığımıza bakalım. Gördüğünüz gibi kaç puan almış oldu? elli puan almış oldu. Niye? Çünkü buradan üçünden sadece biri değerlendirildi. kırk puan lisanstan aldı. İş deneyiminden de on puan aldı. elli puan. Şimdi geldik. Diyelim ki lisans olarak başka bir bölümü okumuş olsun. Yani bunlara ek olarak ön lisans ya da lisans bölümü okumuş olsun. Bakalım o puanı değiştirecek mi? Gene buraya geldim. Yeni mezuniyet belgesi kaydı deyip şimdi başka bir bölüm seçelim. Ne seçelim? Mesela bir tane lisans bölümü daha okumuş olalım. Şuradan ön lisans seçtim. Lisans değil de adalet bölümünü okuduğumu farz ettim ve kaydettim. Bakalım şimdi ne olacak? Başvuruyu tamamlayın bölümüne geliyorum. Ön lisans bölümü olan adaleti eklediğimde az önce öbür ön lisansa puan vermemişti hatırlarsanız. kırk artı on yapmamıştı. Şimdi şöyle yaptı. Bir tane ilahiyatın lisansına kırk, alandaki hizmet puanına on, elli, iki puan da ön lisanstan verdi, elli iki. Şimdi bir de başka bir bölümden gene lisans bölümü okumuş olduğunu farz edelim. Bir tane lisans bölümü ekledim, bilgisayar öğretmenliği. Şimdi ne oldu? Lisanstan bir bilgisayar öğretmenliğimiz, ön lisanstan bir adaletimiz, gene lisanstan bir ilahiyatımız var. Bakalım başvuruyu tamamlayın bölümünde nasıl bir puan sistemi olacak? Hatırlarsanız az önce elli iki idi. Şimdi puanımız elli altı oldu. Yine sistemden bakalım. Bu bölümün en yükseği olan kırk puan, yani ilahiyatın kırkı geldi. Hizmet deneyiminin onu geldi, elli ve lisansın dördü, ön lisansın ikisi, toplamda elli altı yapmış oldu. Arkadaşlar bu şekliyle anlaşılıyor ki bu tabloda kendi alanınızda okuduktan sonra ya da okumadan önce başka alanlarda da diplomanız varsa bunlar size ek puan olarak yansıyor. Ek iki puanında bu gibi değişik denemeler yapabilirsiniz. İşte pedagojik formasyonunuz varsa onu eklediğinizde nasıl bir değişiklik oluyor ona da bakabilirsiniz. Mesela bir de pedagojik formasyon ekleyelim. Onu nasıl ekliyorduk? Yine yeni mezuniyet belgesi ekle butonuna basıyorum. Pedagojik formasyonu seçiyorum. Pedagojik formasyonu seçtikten sonra buralar açılmıyor. Zaten pedagojik formasyon tek.
Eğitim alanında veriliyor. Şimdi pedagojik formasyonu da buraya ekledik. Bayağı bir liste kabardı. Başvuruyu tamamlayın bölümünde az önce elli altı idi. Şimdi bakalım değişiklik olacak mı? Pedagojik formasyon normalde tabloda altı puan değerinde. Buraya da geldiğimiz zaman bakacağız. altmış iki puana çıkmış olacak. Nasıl oldu bu altmış iki puan dersek kırk buradan, on buradan, elli, elli altı. Burada bir lisansımız vardı. altmış ve altmış iki yapmış oldu. Bu şekilde arkadaşlar, yani aşağıdaki ek puanları almak, e, değişik alanlarda okuduysanız ek puan olarak size yansıyacak burada belgeler görebiliyorsunuz. E, herkese görevinde başarılar. Umarım bilgiler faydalı olmuştur. Kolay gelsin hepinize. Ha, bu arada son bir şey. Ustalık belgesiyle meslek lisesinin ikisinin aynı anda eklenmesi bir şey değiştirmiyor. Tamamen on puan. İkisi de aynı puan değerlere eşit. Tekrar kolay gelsin.